Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız? Buyurun lütfen. Evet. E, Mudanya'da uzman bir arkadaşım var. Ben direkt kendisini arayayım, sizin iletişim bilgilerinizi aktarayım. O sizinle iletişime geçer, dairenizin satışında destek olur. Ben hemen haber vereceğim size. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Aysun'u arayayım. Aysun, Bursa. Alo.
Efendim? Efendim?
Aysun'cum selamlar. Ee, çok sevdiğim bir müşterinin Mudanya'da bir dairesi var da onunla ilgili aradım seni.
Tamam.
Ben sana hemen bilgilerini paylaşayım. Onun satışında destek olursan çok sevinirim. Ee, geçen Ankara'daki yerini de Emre ile beraber sattık. Yani uyumlu bir insandır. Doğru fiyattan da çok rahatça girebilirsin. Hızlıca sana haber vereyim dedim.
E, süper, süper. Tamam. Ben de zaten seni arayacaktım Karaköy'deki bir yer için ama onun detaylarını sonra konuşuruz.
Aa süper.
E, haberleşiriz.
Tamam, tamam canım benim. Ben sana atıyorum bilgileri hemen. E, dönüş yaparsan bekliyor seni.
Tamam.
Görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum.
Tamamdır. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.
Kolay gelsin. Bay bay. Re/Max'li bir danışmanla çalıştığınız zaman Türkiye'deki ve bütün dünyadaki tüm Re/Max'li danışmanlarla aynı anda çalışmış olursunuz.